Şimdi içeride de önemli gelişmeler var. Borsa İstanbul'u konuşuyoruz. Tabii gündemde dalgalı seyri geçtiğimiz hafta yine hafta başında geri çekilmeleri gördük. Bugün biraz daha toparlanmasını görüyoruz aslında. Şimdi tabii borsada vergilendirme konusu var. Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz'ın açıklamaları oldu. Bu biraz daha bugünü biraz daha toparlanması, şu anda 0,62'lik yükseliş var. 10.059,67 seviyesinde gerçekleşiyor. Önce bu konuyu bir konuşalım. Bu önemli bir konu. Çünkü bizim de ilk grafiklerimiz BIST 100 ile ilgili. Önce içeriği bir konuşalım, sonrasında değerlendirmeye devam edelim.
Valla haber akışı aynı. Beklenen haber akışını çok hızlı sıralayalım. Ekonomik program devam ediyor. Şu an bir paket var. O paketin içinde yer alacak, alma ihtimali olan diyelim. Henüz açıklanmadı, tam olarak netleşmedi. Torba yasa. O torba yasanın içinde borsaya dair bir vergi gündemi var biliyorsun. Kısa vadeli önümüzde ve fiyatlanıyor an itibariyle. Bir de tabii orta ve uzun vadede fiyatlanacak olan bir gri listemiz var. Oradan çıkıp çıkmama ihtimalleri Haziran ayı içinde. Çünkü Haziran ayını hedef göstermişti Sayın Bakanımız Mehmet Şimşek, Hazine ve Maliye Bakanımız. Oradan sonra hazır rezervler iyileşmişken swap tarafında biraz daha normalleşmiş. Çünkü son 1-2 veridir. Yabancı tahvilde pozisyon arttırmaya devam ediyor sevgili Beyhan ama borsada satış var. O satışların bir miktarı kar satışı, bir miktarı da konjonktürel satış.
Evet.
Tekrar yabancıyı geri almak için biraz daha hikayemizi güçlendirmemiz gerekiyor. Bir de TL mevduatların kesinlikle kısa ve orta vade adına 50'nin altında, hatta 50-55 bandının altına gelmemesi gerekiyor. Tekrar bir miktar mevduatlarda da geri çekilme başladı çünkü. O sürece de Merkez Bankası'nın konsantre olması gerekiyor. Ama bizim swap tarafını normalleştirmemiz yabancı yatırımcı adına gri listeden de çıkmamız önemli olacak. Bir de Temmuz'da Moody's var.
Önemli. Evet. Haziran ayında bir o başlık önemli. Gri liste meselesi.
O çok önemli.
Çok önemli.
Yani şu an daha satın alınmadı o.
Özellikle yabancı yatırımcı açısından çok önemli.
Satın alınacak bir başlık da değil o.
Evet.
Bir şeyden çıkıyorsunuz. İmajınız tekrar farklı bir noktaya evriliyor. Globalde baktığı zaman yabancı. Yani hak etmediğimiz bir yerdeyiz. Hak ettiğimiz noktaya geldiğimiz andan itibaren yabancı yatırımcının önündeki engellerden biri kalkar.
Geldiğimiz.
Retorik olarak. Kuraldır bu. Yani şu an girmeyen ya da girmekte tereddüt eden ama Türkiye'yi potansiyel gören birçok konunun realize olduğunu görebiliriz. Bunu bir not olarak koyalım.
Tabii.
Gelelim diğer konuya çok kısa. Çünkü grafiklere de gireceğiz.
Evet.
Çokça konuşuldu, çokça tartışıldı.
Süremiz de çünkü az kaldı. Toparlayalım.
Resmi açıklama gelmeden Tam netleşemeyeceğiz. Kazanç vergisi gündemde değil. Buna biliyoruz artık. Sayın Cumhurbaşkanı Yardımcımız Cevdet Yılmaz da bunu söyledi. Sayın Mehmet Şimşek de söyledi. Bir işlem vergisi üzerinden şu an konuşuluyor. Bugün dünyada örneklerine baktığımızda işlem vergisi uygulayan ülkeler de var. Kazanç vergisi uygulayan ülkeler de var. Peki biz neden vergiyi öteledik? Borsamızın gelişimi için. Borsanın sermaye piyasası olarak Türkiye gelişirken sermayenin tabana yayılması noktasında borsanın öne çıkması için vergiyi öteledik bugüne kadar. Daha önce denemeler oldu sevgili Beyan. Yani borsadan da vergi alalım. Hatta kazanç vergisi üzerinden beyannameler verildi.
Verelim tabii.
Bir takım hazırlıklar yapıldı, yazılımlar yazıldı, aracı kurumlar hazırlandı. İlk giren ilk çıkar modeliyle. Yani çok şey anlatabilirim bu konuda.
Modeliyle tabii.
Ama ben net fikrimi söyleyeyim. İşlem vergisi olarak uygulanıyor olsa da kazanç vergisine dönüşmeden önce bir borsamız yeterince teşvik edildi mi? İstediğimiz noktaya geldi mi? Bir bunu netleştirmek lazım. Yani o derinliğe, o yabancı payının arttığı, yerli yatırımcının fonlar ve direkt kurumsal dışında yerli yatırımcının da koordineli bir şekilde borsada netleştiği bir döneme tam olarak ulaştık mı? Bir bunu sormak lazım. İki, bu kararları alırken genelde mutlaka yapılıyordur ama borsa, SPK, Aracı Kurumlar Birliği ve profesyonel kurumlarla bir araya gelerek, istişare ederek de almakta fayda var. Çünkü uygulayacağımız oran önemli hale geliyor. Eğer işlem vergisine devam edeceksek.
Şu an için bir netlik yok. Yani %1, 10 binler deniyor.
10 binler deniyor, 100 binler deniyor.
Evet, evet.
Hatta son gelen haber başlıklarında torba yasada olmayabilir ifadeleri de kullanılıyor. Biz netleşmesini bekleyeceğiz ama vergi konusu hassas bir konudur.
Bekleyeceğiz.
Borsayı geliştirmek istiyorsak halka arzların devam etmesi, halka arzların güçlü bir şekilde gelen halka arzların likiditeyi etkilediği bir ortamda işlem hacminde etkileyecek kararları alırken çok dikkatli davranmamız gerekiyor. Ve bir an önce de sürdürülebilirliğe ulaşmak adına bu belirsizliği de ortadan kaldırmak gerekiyor. Sanıyorum bu hafta içinde, bu 1-2 gün içinde belirsizlik bitecek ve netleşecek.
Netleşir.
Biz de ona göre daha rahat konuşabileceğiz. Bir sonraki analizde bununla ilgili daha fazla yorum yapma imkanımız olacak.
Daha fazla konuşuyor olacağız
Ama uzun vadede tüm kapsamlı bir vergi reformu içinde borsanın da vergilendirdiği bir ortam mümkün olur ama önce borsanın da gelişimini ve milli gelirin artışını da bir netleştirmek gerekir diye düşünüyorum kendi adıma.
diye düşünüyorsun.
Gelelim Borsa İstanbul'a.
Evet, o zaman hemen TL bazlı başlayalım.
TL bazlı. Şimdi şu eleştiri de yapılıyor. Hocam diyorlar, yazıyorlar sağ olsunlar. Ama bizi aylardır bir izleyin lütfen. Biz belli sektörler, belli hisseler dedik. Genele yayılma olmaz dedik. Daha önce primlenmiş hisselerde geri çekilmeler yaşanabilir, aman dikkat dedik.
Yaşanabilir dedik.
Yani sadece yayının bir parçasını ya da bir cümlesini değil, yayının tamamını izlerlerse, çünkü biz sosyal medya üzerinden paylaşım fazla yapmıyoruz official ortamda. Amacımız yayın içerisinde her şeyi adil, rasyonel ve etik bir şekilde izleyicilerimize anlatmak, anlatabilmek. Kavgamız, davamız, niyetimiz, amacımız bu. Kimsenin zarar etmesini dileyerek değil ama bu işin maalesef bir tarafı da karsa, bir tarafı da zararsa, zararda olmamak adına dikkatli davranmak zorundayız.
Tabii ki. Zararsa.
Onun için endekse paralel hareketler gösterecek sektörler yine belli ama endekse genel yayılım için ben belirli bir seviye söyleyebilirim sana sevgili Beyhan. Yani yabancı bir kere payında %40-45'lerin üzerine çıkıyorsak, %50'lere doğru ilerliyorsak genele yayılım hareketleri biraz daha netleşir. Artı Borsa İstanbul'da düzeltmenin bittiğini teyit edecek seviyelere ulaşırsak biraz daha rahatlarız ama şu an düzeltme kalıbı içindeyiz. Bugünkü düzeltme kalıbı içinde bir tepki. Haber akışları değil sadece etkileyen, likidite kuruluğu da var sevgili Beyan. Yabancının, kısa vadeli yabancının karını alıp gitme durumu da var. Daha orta ve uzun vadeli yabancı yatırımcının karar alacağı başka dinamikler de var, takdir edersin. İşte FED'di, ECB'di, global gelişmelerdi. Onun için geldiğimiz nokta çok kıymetli bir ortalamayı gösteriyor. 50 günlük ortalamaların civarında test ediyoruz. 10 binin altında kaldıkça şu bölgeye dikkat. 9750, 9450 bandı.
Burası 9750-9450 bandı önemli dediniz.
Çünkü aynı zamanda 89 günlük ortalama da o bandın içinde.
Bunu altını çizelim.
Çünkü o band çalışmalı ki vade uzamasın, zaman uzamasın, zarar artmasın. Aşağıda trendi bitirecek daha güçlü ortalamalar var. Trend bitmez kolayına Borsa İstanbul'da. Ama yükselişe dönmek için bir şartımız var. 8 günlük ve 21 günlük ortalamanın üzerine dönmek. Yani 10.250, 10.300'lerin üzerinde güç kazanıp şu yeşil bariyeri aşmak. 10.400, 10.700. O zaman nefes alacağız.
Nefes alacağız.
11.200 düzeltme bitti demek. Ve genele yayılmanın da başlama işareti demek. Hızlanalım, sistemsel olarak bakalım.
Tabii evet.
Ben hep bakıyorum buna.
Son 10 dakikamız çünkü hızlı hızlı gidelim. BIST 100 sisteme bakalım.
Sistemsel olarak baktığımda ben bir sistem grafiği de getiriyorum her seferinde ki şuradaki kalıp, şuradaki kalıp aynı kalıp. Geldiğimiz nokta 10 haftalık ortalama. 10 haftalık ortalama 10 binler. 10 binlerin altında bir Bollinger Band'ın ortası, kullandığımız Bollinger Band'ın ortası 9850'ler. Orası kırılmadan zaten düzeltme buralara doğru gitmiyor. Henüz Bollinger Band, ATR bandın üzerinde, bu iyi.
Bu diyor ki bana düzeltme. Çünkü buradaki kalıp sonlanmalarında gördüğün gibi Bollinger Band'ın üstü ATR bandı fiyatla beraber kırıyor. Henüz oradan uzağız. Demek ki düzeltmenin içindeyiz hala. Bir ümit var. Nerede rahatlayacağız? ATR bandının üzerine geçerek. ATR bandının üzeri kaç? 10.650. İşte 10.650, 10.700'ün üzerinde biraz daha kapsamlı bir borsa. Gelelim dolar bazlıya. Hızlandık.
Evet, dolar bazlıyı da alalım.
Bayağı hızlandık.
Evet.
Dolar bazlı da yani hazır geçmişken şu 2017-2018 tepesinin bir kez daha altındayız. Artık ama geçilmiş bir direnç orası. Çünkü biz 3.50'lere kadar, 3.45'lere kadar uzandık. Şimdi önemli olan 3'lerin altına sarkmayalım sevgili Beyhan. Eğer 3'lerin altına doğru sarkıyorsak düzeltme derinleşecek, yabancı geliyor değil gidiyor anlamına gelecek. Satış anlamında. Yabancı hareketlerini de takip ediyoruz ya burada. Rahatlamak için kesinlikle 3.21, 3.22, 3.25'lerin üzerinde tekrar bu yoruya doğru gidiyor olmak gerek. Şu an konsolide boşluğundayız. Zaten senle 2 hafta önce biz banta çevirdik o desteği. Özellikle 3-3.25 bandı dememin sebebi buydu. Çünkü borsada yıllara sari 25-30 senedir piyasalarda aktif olan biri olarak nokta atışı bir yere kadar yarar. Bir noktadan sizi sonra bant korur. Önemli olan 3 dolarların altına gevşemeyelim kalıcı olarak ve 3.25 üzerinde kalıcı olalım. O zaman rahatlayacağız. Bu işin borsa tarafı. Gelelim ana sektörlere. Bankacılık, sanayi, ulaştırma, holding gibi sektörlere bakalım.
Bankacılık. Burada da önemli bir geri çekilme oldu. Ama bugün hafta, yani gün içinde yine toparlanması var, yaklaşık 3'e yakın bir, evet.
Tepki bankadan geliyor. Bak bir kez daha banka. Tabii bu yabancı ordinalarını arttıracak mı? Yabancı payını arttıracak mı? İzleyeceğiz. Bugünkü hareket devam edecek mi? Bir. Çünkü geçen haftalarda biz Yapı Kredi üzerinden bir haber akışı vardı. Sonra o kar realizasyonuna bıraktı. Şuralara kadar ulaşmıştık. 13.700. Maksimum 13.000, 13.700 asla kırılmaması gereken bir yer bankacılıkta endeks hareketine devam etmek istiyorsa bunu istersen not al. Buraya yaklaştık, tepki geliyor.
Evet.
Tepki 8 günlük üzerinde kalabildikçe, yani 14.500'ler üzerinde kalabildikçe gitmem gereken yer 15.500. 15.500 üzerinde tekrar yükselen kanala değeri dönüyoruz. Yükselen kanal direncine. Bu çok geriden geliyor. O kanalın direncine dönebiliyorsak düzeltme bitti diyeceğiz bankacılık endeksinde ve dolayısıyla Borsa İstanbul'a olan etkisinde. Gelelim sanayiye. Sanayi biraz kuvvetsiz kaldı.
Sanayi endeksi. Evet.
Faizler yüksek, geride kalabilir demiştik.
Üretim maliyetlerindeki artışlar.
Ayrışmalar olsa da. Ve geldiğimiz yer çok kritik bir yer sevgili Beyan. Yani 13.500'ler, max 13.000'ler 200 günlük ortalama. En son 200 günlük ortalamadan döndük. 13.000, 13.500 sanayide kırılmamalı. Yukarıya dönmek için 14.300'lerinde fiyat görürsek biraz moralleneceğiz. Ama asıl hareket şu üçlü beyaz bölgenin içine dönmek. 14.700, 15.300. Oraya geri gelmek bizi rahatlatacak. Devam edelim. Yabancı raporlarında öne çıkan sektörlerden biri
Ulaştırma. Ulaştırmaya bakalım. Ulaştırma endeksi.
ulaştırma. Ulaştırma az düştü, çok düşmedi. Şimdilik desteğini 50 günlüklerden sağlıyor. 35.000 üzerinde 38-40'a doğru bir hareket gerekiyor. Eğer 33.000 üzerinde bir ulaştırma endeksi görüyorsak 30-32'ye kadar geri çekilme olur. Alım fırsatı olur belki ama ne olur? Zaman uzar. Onun için ulaştırma endeksi için de aşağıda 30-32, yukarıda da 35'in geçilme gücü. Bunlara dikkat edeceğiz. Gelelim holdinge.
Holding'e. Bu da öne çıkan sektörlerden biriydi.
Ciddi bir lerden biriydi.
Altını çizmiştik özellikle.
Çokça da hareket başlamadan söylemiştik. Biz ya şu pembeye geçelim bak neler olacak Beyhan demiştik. Diğer pembeye gider demiştik. Diğer pembeye de gitti. Pembeyi biraz da hani yayın partnerim olarak senin adına kullanıyorum.
Yayın partneri. Tabii, teşekkür ederiz.
Oradan geri dönüş çok önemli bir yer 9000'ler. Ve aşağıda 8700, 8770 kırılmamalı holding içinde. Yani bak desteklere çok geri çekilmişiz. Her an bir tepki gelebilir. FED'den iyi bir mesaj, potansiyel dengeleme mesajı gelirse, bizdeki vergi konusu netleşirse vesaire, piyasanın istediği yönde, o zaman da tekrar 9500 üzerinde 10.000 lira gitme potansiyeli. Şurası hem hedef hem direnç 11.000'ler. Oranın üzerinde ise Borsa İstanbul'da başka şeyleri konuşuyor olacağız zaten.
Evet.
Son olarak da bir iki tane.
Metal ana endeksi ve elektrik endeksimiz var.
Vaktimiz ne kadar?
Devam edebiliriz. 4 dakikamız var daha.
Ha güzel.
2, hatta 1-1. O sonrasında kapatabilirsiniz isterseniz.
Bayağı hızlanmıştık.
Bayağı <laughs> evet, yetiştirdik.
Yetiştirdik bir kez daha. 120 günlük ortalamalardan moving average, exponential yani üstel ortalamalardan bir geri dönüş. Metalana çok iyi tepki vermişti. Tepki vermesini de bekliyorduk seninle. Hareket ciddi bir potansiyel. Yani 14 binlerden 18 binlere kadar gidiş. Şimdi onun düzeltmesi. Zaten endekste bu hareket olmasaydı da düzeltme yaşanabilirdi ama şurası çalışması lazım yalnız. 16.650, 16 binler. 200 günlük ortalamanın altına sarkmamalı. İhlal olarak kalıyor, kabul ama zaman uzuyor. Yukarı yönlü bir 17.500'lerine geçebilirsek sevgili Beyan, tekrar 18.400'ler, devamında tüm zamanların rekoru 18.800'ler ve 20.000'ler konuşulmaya başlanacak. Dünya konjonktürüne de bağlı tabii metal ana, çünkü burada fiyatları, demir cevheri fiyatları ve etkileşim hepsini etkiliyor. Orada Çin'i de izlemek zorundayız.
Yine önemli olacak. Tabii.
Devam edelim.
Elektrik endeksi yine özellikle dönem dönem almıştık analiz programında.
Elektrik endeksi. Aldık. Çünkü enerji Türkiye'nin olmazsa olmazı.
Bu hafta olmaz.
Ve enerji sektörü içinde birçok hisse var.
Çok performans gösterdiler. Geçmişten birinci döngü, düzeltme, ikinci döngü, düzeltme ve her düzeltme mordan geri döndü. 377 üstel ortalama. O da bir Fibonacci seviyesi. Yani tam bir teknik analiz çalışması. Hem döngü olarak hem ortalama olarak hem fiyat olarak. Geldiğimiz nokta 200 günlük ortalama civarında yön arayışı. 540'lar. Tam da 540'lar. Geçerse 500'ler 490'lar. Geçilmemeli. Çünkü hiç geçilmemiş. Ama yukarı gitmek istiyorsak şu ortalamanın kümelendiği bölge 550-575'ler ama asıl harekete hep söyledim, hep de söyleyeceğim. 610-630'un üzerinde başlayacak. Ve tüm elektrik sektörü değil belki ama güçlü olan, enerji üreten, enerji dağıtımı noktasında fark yaratan, sürdürülebilir enerji noktasına yatırımları olan şirketler biraz daha ne yapacak? Öne çıkacak.
Öne çıkacak.
Ez cümle son cümle. Düzeltmemizin sebepleri var ama bu sebepler ortadan kalktıkça yukarı gitme potansiyelimiz de var. Çünkü fiyatlanacak daha çok hikayemiz var. Yeter ki biz doğru sektör ve doğru hisselerde olalım. Bu düzeltmeleri hatta elimizdeki hisseleri de bir gözden geçirme ortamı olarak kullanalım. Biraz riskimizi bölelim. Birkaç hisseyle değil, çok sayıda arttırmamıza gerek yok paramıza bağlı olarak ama o birkaç hissede iken aynı sektör veya kaybeden tarafta olanlardan ziyade biraz da kazancı çabuk dönebilecek hisselerle portföyümüzde ne yapmamız gerekiyor?
Dönebilecek.
Dengelememiz gerekiyor. Özel bir dönemdeyiz. O riskleri de düşünmeden, daha doğrusu düşünüp stop loss'larımızı koyarak yukarıda da nerede yükselişe döneceğini piyasanın bilerek hareket etmek bizi ne yapar? Risklerden korur sevgili Reyhan.
Buradan izleyicilerimizle de özellikle dalgalanmanın yüksek olduğu Borsa İstanbul'da dönemlerde aslında neler yapılmalı konusu ya da nelere dikkat edilmeli ve yatırım bundan sonraki süreçte nasıl olmalı onun da altını çizmiş olduk. İlave etmek istediğiniz varsa birkaç cümlenizi alayım, yoksa
Valla umuyorum bu haftayı ve önümüzdeki haftayı olumlu haber akışlarıyla geçirip tekrar yükselen tarafa döneriz. Çünkü aşağı geldikçe maalesef maliyet problemi oluşuyor. Zararlar doğal olarak yeni borsaya gelmiş yatırımcılarımızı biraz haklı olarak tedirgin ediyor.
tedirgin ediyor.
Özellikle 2020'den sonraki, ama borsa böyle bir şey. Zaman zaman coşkulu yükselişler, zaman zaman yatay seyirler, zaman zaman da aşağı yönlü hareketlerin oluştuğu bir yer burası.
Oluştuğu bir yer.
Demek ki kendimizi, stratejimizi duygusuz ve davranışsal finans kuralları içinde para yönetimini ve risk yönetimini de ekleyerek tamamlamamız gerekiyor. Bunu da bir akıl parası olarak öğrenmiş olmayı ümit ederek bitiriyorum bugünkü yayını.
Stratejist Cüneyt Paksoy'a çok teşekkür ediyoruz değerli katkılarınız için ve analiz programını burada noktalıyoruz.
Ben.
Her salı saatler 17'yi gösterince sizlerle birlikte olacağız. Hoşçakalın.